Evet, herkese selamlar. Bir peygamber tanıyorum, Hazreti Nuh isimli video ile karşınızdayız. Abdülkadir Hocam, buyurunuz, söz sizde.
Evet arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Din kültürü ve ahlak bilgisinde artık son konumuzdayız. Bir peygamber tanıyorum başlığı altında Hazreti Nuh Aleyhisselam'la ilgili bilgileri, notları sizinle paylaşacağım bugün. Hemen notumu da paylaşayım. Hazreti Nuh peygamber, Ülül Azim peygamberlerden birisidir arkadaşlar. Ülül Azim demek Kur'an-ı Kerim'de adı geçen, sıkça geçen beş büyük peygamber demek. Bunların ilki Nuh Aleyhisselam'dır. Diğerlerini de hatırlayalım hemen. Nuh Aleyhisselam'dan sonra Hazreti Musa Aleyhisselam yine Ülül Azim peygamberlerdendir. Hazreti İsa Aleyhisselam Ülül Azim peygamberlerdendir. İbrahim Aleyhisselam Ülül Azim peygamberlerdendir. En sonda Hazreti Muhammed Aleyhisselam bizim peygamberimiz de Ülül Azim peygamberler arasındadır. Hazreti Adem'den sonra insanlığın ikinci atası olarak bilinen peygamber Hazreti Nuh'tur. Neden? Hemen onun meşhur kıssasını sizinle paylaşalım. Şimdi Hazreti Adem'den sonra insanlık yeryüzüne dağıldı. Tabii bu süreç kaç yıl içerisinde gerçekleşti bilinmiyor. Birçok rivayet var. Siz de ailelerinizden duymuşsunuzdur, çevrenizden dinlemişsinizdir. Hazreti Nuh'la ilgili çok fazla şey anlatılır. Tabii ilk insandan, Hazreti Adem'den Hazreti Nuh'a kadar kaç süre geçti? İlk insan ne zaman yaşadı? Bunlarla ilgili bilgiler elimizde çok az. Ama ilahi kaynaklara baktığımız zaman bu süreçte insanlığın Allah'ı unuttuğu ve kendi elleriyle yaptığı taştan tahtadan heykellere tapınmaya başladığı anlatılıyor. Böyle bir süreç görüyoruz. Bununla ilgili de şöyle anlatılar var. Yani devrin ileri gelen büyükleri, alimleri, önderleri, bilgeleri, belki de evliyaları diyelim. Bunların vefatından sonra insanlar onların mezarlarına bazı türbeler yaptıkları ve onları hatırlamak adına heykeller yaptıkları ve her sene onları ziyaret ederek onları üzerinden Allah'a aracılık yaparak dua ettikleri ve bir süre sonra da Allah'ı unutarak o heykelleri kendilerine ilah edindiklerine dair anlatılar bulunuyor. Bu putların isimleri de Kur'an-ı Kerim'de geçer ve e, tabii ki Allah unutulunca, ilahi emirler unutulunca insanlar kendi nefislerine göre hareket etmeye başlıyorlar ve bulundukları bölgede zulüm, haksızlık, kötülük, zorbalık gibi insanlık dışı uygulamaları yaptıklarını görüyoruz. İşte insanların köle olarak alınıp satıldığı, işte fakirlerin ezildiği, yetimlerin hakkının çiğnendiği, insanların güven içerisinde seyahat edemediği bir topluluk e, haline geliyor o bölgede yaşayan insanların yaptıkları faaliyetler sonucunda. İşte Hazreti Nuh sadece tevhide değil, aynı zamanda insanları azgınlıklarından vazgeçirmeye de çalışıyor. Böyle bir misyonu da var. Hem ilahi bir çağrıya insanları davet ediyor, hem de e, insanları yapmış oldukları kötülüklerden uzak tutmaya çalışıyor. Hazreti Nuh'un böyle bir misyonu var. Hazreti Nuh'la ilgili şöyle bir söz de bugüne kadar gelmiştir. E, hepimiz biliyoruz bir atasözü. Nuh diyor, peygamber demiyor. Nereden geliyor bu söz? Hazreti Nuh yıllar boyunca, çok uzun yıllar boyunca bu insanları hakikate davet etmiş. Fakat kavim maalesef e, Hazreti Nuh'u alaya almışlar. İşte oradan geliyor bu söz. Nuh diyor, peygamber demiyor kavramı da buradan geliyor arkadaşlar. Hazreti Nuh'un çağrısına karşı artık bıkmışlar, sıkılmışlar, usanmışlar. Ki Kur'an ayeti bakın Nuh suresi yedinci ayette diyor.
Onlar ne yapıyorlarmış? Parmaklarını kulaklarına tıkadılar, elbiselerine büründüler, İnanmamakta direndiler ve büyük bir kibir gösterdiler. Yani Hazreti Nuh'u görünce artık gözlerini kapatıyorlar, kulaklarını tıkıyorlar. Onun sözlerini duymak istemiyorlar. Çünkü Hazreti Nuh çok sabırlı bir peygamber. Bıkmadan, usanmadan insanları hak yola davet ediyor ki dokuz yüz elli yıl davet etti. Tabii bu bazen mecazi de olabilir. Böyle söylemler Kur'an'da da geçer. Yani böyle hani deriz ya, bir şeyi elli kere söyledim anlamadı. Hani abartı e, göstermek için, çok fazla olduğunu göstermek için. Yani Hazreti Nuh o kadar uzun yıllar bu insanları hakikate davet ediyor ama bir netice alamıyor maalesef. O kavmin ileri gelenleriyle konuşuyor, görüşmeler yapıyorlar. Diyorlar ki hatta şöyle bir çağrıda bulunuyorlar Hazreti Nuh'a. Senin yanına hep fakirler, kimsesizler geliyor. Bu insanları kovarsan biz senin yanında olabiliriz falan. Hani böyle tekliflerle geliyorlar. Yine bir defasında diyorlar ki seni aynı bizim gibi bir insan olarak görüyoruz. Yine sana alt tabakadaki insanlar uyuyor. Bize karşı bir üstünlüğünü de göremiyoruz. Bizce sen yalancısın. Yani eğer Allah'tan geliyorsan Allah o zaman gökten bir melek indirseydi. Hani böyle konuşmalar, böyle diyaloglar geçiyor Hazreti Nuh'la aralarında. Hazreti Nuh da onlara karşılık şöyle diyor. Ey kavmim, bir de şöyle düşünün. Ya benim Rabbimden gelmiş açık bir delilim varsa ve o kendi katından bana rahmet vermiş ve siz de bunu anlamamışsanız o zaman ne olacak değil mi? Yani Allah'ın bu çağrısına karşı insanları hakikate davet etmeye devam ediyor Hazreti Nuh Aleyhisselam. Ve diyor ki size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Gaybı da bilmem, melek olduğumu da söylemiyorum. Burada aslında peygamberliğin misyonunu da çok güzel bir şekilde anlatmış Hazreti Nuh. Ee, yine bu ayet Hud suresi otuz birinci ayette geçiyor. Yani ben de bir insanım, ben de bir beşerim. Sadece Allah beni seçti ve sizlere doğru yolu göstermem için bu mesajları anlatıyorum diyor Hazreti Nuh da. Ee, diğer peygamberlerde olduğu gibi aynı şekilde. Evet, en sonunda Hazreti Nuh şunu söylüyor. Ey kavmim, eğer benim aranızda bulunmam ve Allah'ın ayetlerini bildirmem zorunuza gidiyorsa bilin ki ben yalnız Allah'a dayanıp güveniyorum. Siz de ortaklarınızı toplayın, ne yapacağınızı kararlaştırın. Yapacağınız iş içinizde niyet olarak kalmasın ve bana mühlet de vermeden yapacağınızı yapın. Çünkü Hazreti Nuh artık Allah'a inanmazlarsa Allah'ın azabının hakikat olduğunu bunlar kavme anlatıyor. Fakat insanlar diyorlar ki ey Nuh, o bizim başımıza gelecek olan azap neyse söyle Rabbine de gelsin. Hani hodri meydan gibi bir çağrıda bulunuyorlar ve Allah'tan Hazreti Nuh'a bir çağrı geliyor. Diyor ki ey Nuh, bizim gözetimimiz altında ve öğrettiğimiz şekilde gemiyi yap. Haktan sapanlar için bana başvuruda bulunma, onlar boğulacaklar diye bir emir geliyor. Şimdi bu emir niye geliyor? Çünkü Hazreti Nuh'un oğlu da inkar edenler arasında ve onlarla işbirliği içerisinde. Yani kendi oğlu babasına iman etmiyor.
Böyle bir acı bir durum da var ve olayın akabinde Hazreti Nuh büyük bir gemi inşa ediyor, marangozluk yapar gibi. O zaman diyorlar ki ey Nuh, önceden peygamber olduğunu iddia ediyordun, şimdi marangozluğa mı başladın diye yine e, alaya almaya çalışıyorlar. O da bekleyin diyor, sabredin, Allah herkese hakikati gösterecektir. Yine Allah'tan bir emir geliyor, ey Nuh sana inananları gemiye al, inananların dışında hayvanlardan da birer çift al şeklinde bir emir geliyor. Tabii burada mesela farklı yorumlar devreye giriyor. Bunu hani bilelim diye söylüyorum. Bütün yeryüzündeki hayvanlardan birer çift mi aldı? Yoksa ne tufan küresel bir facia mıydı? Belli bir bölgeye mi hitap ediyordu? Yoksa sadece o yaşadıkları bölgedeki hayvanları mı aldı? Ya da sadece çiftlik hayvanlarını mı aldı? Gibi farklı tartışmalar, yorumlar olabilir. Ama bildiğimiz hayvanlardan birer çift aldığı ve geminin çok büyük olduğu, her hayvan için özel bir oda bölüm yapıldığı ve onların yiyeceklerinin de oraya getirildiği. Yani çok ciddi bir çalışma neticesinde büyük bir gemi yapıldığı biliniyor. Hazreti Nuh da bu emirleri yerine getiriyor. Cebrail aleyhisselam ona öğretiyor gemiyi yapmasını ve ardından herkesle birlikte gemiye biniyor. Hazreti Nuh burada o ailesini davet ediyor. Özellikle oğlunun gelmesini çok istiyor fakat oğlu çekip gidiyor. Burada hani yağmur bile yağmıyor, ne gemisi. İyice hani babasına delilik e, muamelesinde bulunuyor. Ve en sonunda Allah'ın emri geliyor. Yer, yerden sular fışkırıyor ve gökyüzünden bardaktan boşanırcasına yağmurlar, felaketler ardı arkasına geliyor ve etrafı kısa sürede korkunç sular kaplıyor. Korkunç sel felaketi, tufan, bu büyük sel, coşkun sel anlamına geliyor ve kısa sürede her yer suya gark oluyor. Hazreti Nuh orada bile oğlunu davet etmeye devam ediyor. Ey oğlum gel gemiye diye. Diyor ki baba ben bir tepeye çıkar kurtulurum. Hani gökyüzünün kapkaranlık olduğunu ve e, fırtınanın olduğunu gördüğü halde, her yerin dolu olduğunu gördüğü halde ısrar ve inat ediyor, gemiye binmiyor. Ve en sonunda bir dalga onu kapıp götürüyor. Maalesef oğlu iman etmemiş oluyor. Daha sonra gemi günlerce dalgaların arasında yol alıyor ve Allah'ın emriyle artık sular çekiliyor, inkar edenler helak oluyorlar ve gemi Cudi Dağı'na oturuyor Kur'an'daki ifadeyle ve oraya oturduktan sonra tekrardan oradan çıkıyorlar ve insanlık buradaki topluluğun yeryüzüne dağılmasıyla tekrardan geleceğini, medeniyetini inşa ediyor. Ki bu anlatı çok enteresan bir şekilde, yani Kur'an'ın ifade ettiği, bu insanlığa hatırlattığı bu anlatılar yeryüzündeki ilk yazılı metinlerde de bulunuyor. Mesela Sümer tabletlerinde, yazılı kaynaklarda, Babil kaynaklarında birkaç tane ayrı ayrı tufan benzeri e, tabletler bulundu. E, bu da insanlığın hafızasında olduğunu gösteriyor. Sadece bu yazılı kaynakları geçtik. Aborijin hikayelerinde, Avustralya'daki aborijin hikayelerinde yine Nuh tufanından bahsedilir. Amerikan yerlilerinde yine büyük bir sel felaketi anlatımı vardır. Bu da bu küresel facianın insanlık hafızasında yer ettiğini gösteriyor. Yani birçok kültürün en eski kaynaklarında, destanlarında hep büyük bir sel felaketi olduğu söyleniyor.
Bunun bilimsel delilleri de var. Hani dersimizle direkt ilgili değil ama ben bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Mesela coğrafya dersinde hep öğreniriz Karadeniz'in oluşumu, Karadeniz'in önceden büyük bir göl olduğu, işte burada suların buraya nasıl geldiğiyle ilgili yapılan araştırmalar gösteriyor ki Karadeniz'in olduğu bölgede tarihte çok ciddi bir tufan yaşanmış ve o sel felaketinin ardından orası Marmara Denizi ile birleşmiş. Marmara'da da büyük bir göl varmış ve Ege Denizi'ndeki sular Akdeniz'deki o taşkınlardan sonra oraya gelmiş. Buna da neyin neden olduğu düşünülüyor. Hani bu bilimsel bir gerçek. Küresel ısınma sonucu buzların eridiği ve son buzul devrinden sonra suların korkunç bir şekilde yükselmeye başladığı ve ardından Marmara'nın ve Karadeniz'in sulara gark olduğu tespit edilmiş. Ki bununla ilgili de Ballard adı, adında bir araştırmacı var. Bu araştırmacı normalde Titanic'in yerini de keşfeden bir bilim adamı. Bu adam Karadeniz'de ciddi araştırmalar yapıyor ve aslında Karadeniz sahillerinin yüzlerce metre daha içeride olduğunu tespit ediyor. Büyük bir felaket sonrası bu suların yükseldiğini ve şu andaki sınırlarına doğru geldiğini tespit etmiş. Robert Ballard'ın bu çalışması ki bununla ilgili farklı tezler de bulunuyor. Merak eden arkadaşlar internetten araştırabilirler. Hatta şöyle bir şey de söylemiş. O zaman Karadeniz'deki o büyük afette sel suları Niagara Şelalesi'nin iki katıymış. Hatta Celal Şengör Hoca da der ki buradaki suların sesi Kırım'dan bile duyulabiliyormuş. Yani Karadeniz'de o Marmara'daki o büyük taşkındaki suların sesi o bölgelerden bile duyulabiliyormuş. Çok büyük bir küresel afetten bahsediliyor. Bunun farklı delilleri de var. Mesela de, dünyada değişik bölgelerde, yükseltilerde balina fosilleri bulunuyor. Dağ tepesinde mesela. Bu çok ilginç. Onun dışında yine deniz kabukları ya deniz fosillerinin dağ tepelerinde olması büyük bir küresel afeti gösteriyor. Yine çok enteresan bir şekilde taşınan kaya bloklar var dünya genelinde dağların tepelerinin üstünde. Normalde oraya ait olmayan başka yerden sürüklenmiş kaya bloklar. Bunların da büyük bir su taşkını neticesinde taşındığı tahmin ediliyor. Yine e, bir enteresan e, nokta daha var. Onu da notunu buraya aldım. Kuzey İrlanda'da, Grönland'da, yine Kuzey Denizi'nin olduğu bölgelerde deniz dibinde ormanlar var. Bu da çok enteresan bir şekilde büyük bir taşkın sonrası olduğu düşünülüyor. Bu da yeryüzünde Nuh Tufanı'nın delilleri sayabileceğimiz bazı ipuçları. Tabii her şeyin doğrusunu Allah daha iyi bilir diyelim ve konuyu burada tamamlamış olalım. Osman Hocam, var mıdır bir sorun?
Hocam çok teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık. Çok güzel bir yolculuk oldu bizim için. Bundan sonra canlı yayınlarla, soru çözümleriyle, öğrencilerin merak ettiği dini sorularla buluşmak üzere diyelim.
Ben de herkese çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.
Sağ olun hocam.